Herkese merhaba. Bugün sizlerle Ben on Evrene Karşı filmini inceleyeceğiz. Ve korkmayın, bu videoda spoiler yoktur. Ve arkadaşlar, eğer bazı yerlerde hatalı olursam beni bağışlayın. Çünkü ben de sadece bir, bir sefer film izledim ve bazı yerleri yanlış söyleyebilirim. İlk olarak filmi hızlı bir şekilde başlanmış ve tam olarak ilk en başları ve en sonları kısa geliyor insana. Yani direkt olayın içine atlamışlar. Ben uzaya gidiyor falan, fragmandan gördüğümüz gibi direkt film baş-, başlıyor. O yüzden filmin en başlarından pek bir beklentiniz olmasın. Çünkü direkt maceraya giriliyor. O yüzden bu konuda biraz eksi söyleyebilirim. Yani konu olmamış. Ben bence bu konuda Ben on Omnitrix'in sırrı daha önde. Çünkü o hikayeyi en azından anlatıp sonra e, nasıl söylesem maceraya başlamıştı. Ama bu direkt maceraya başlıyor. O yüzden bu konuda olmamış. Bence bu konuda Omnitrix'in sırrı daha önde ve daha güzel. Şimdi film nasıldı? İlk olarak artı yönleri. Artı yönleri, bence film komikti. Bazı yerleri komikti. Her yeri komik değildi. Ve nasıl söyleyeyim, macera güzeldi. Yani Omnitrix'in sırrı kadar beğenmemiş olsam da filmi macerası iyiydi. Ve söylemeyeceğim hangi uzaylıların göründüğünü. Fragmandaki eski seriden uzay-, uzaylılar göründü ve başka o de, es-, eski dört serideki uzaylılardan da başkaları göründü. Yani başka serilerdeki uzaylıları görürseniz şa-, şaşırmayın. Bence bu konuda iyi yapmış. Çünkü eski serilere de eski serilerin de uzaylılarını bu filme dahil etmesi güzel bir detay olmuş. Ve filmin artı yönlerinden biri de çok fazla kötü karakter ve çok fazla karakteri bu filmde getirmeleri. Ama bu aynı zamanda bir eksi yön. Çünkü bu fazla karakter konusu Avengers'daki gibi Avengers Infinity War'da bunu sağlamışlar ama ben bu bir buçuk saatlik film, filmde, çizgi filmde bu yapılamamış. Çünkü bir buçuk saatte kaç tane karakter tanıtabilirsin ki? Bence karakterlerin süreleri çok az olmuş. O yüzden bu konuda bir eksi. Ama fazla karakter görmemiz de güzeldi. Çünkü eski ka-, seriden, eski serideki karakterler bize daha iyi sunulmuştu. Ve onları yeniden görmek güzeldi. Artı yönlerinden biri de kesinlikle Webbick'ti. Webbick görme-, görmemiz artı yönlerinden biriydi. Ama biraz çizim kötü olmuş, onu söyleyebilirim. Ve bu arada söylediğim gibi filmin birkaç tane yeri komikti. O yüzden artı yönleri sadece bu kadardı. Ba-, başka artı yönleri de var ama ben benim için sadece artı yönler bunlardı. Şimdi geçelim eksi yönlere. Eksi yönlerden en büyüğü, çizimler çok kötü. Bu Bölümlerde de olduğu gibi çizimleri kötü olmasından bahsetmeyeceğim. Çünkü herkes bu Reboot'un çizimlerinin kötü olma, olduğunu biliyor. Ama burada birazcık daha iyi yapmaya çalışmışlar ve o konuda bence güzeldi. Yani dizisindeki o kötü tasarımı biraz daha iyileştirmişler. O da bir artı yöndü. Ama o kadar da büyük bir artı yön değildi. Ve bence müzikleri de çok kötüydü. Bu da müzikleri de bir eksi yönüydü. Çünkü zaten dizide olan müzikleri getirip de filme koymazsın be. Film için yeni müzikler tasarlarsan. Yani nasıl söylesem, müzikler tekrar edici ve dizideki müzikleri benzer müziklerdi. O yüzden müzikler de bence kötüydü. Ve bir eksi yöndü. Bunun dışında eksi yönlerinden biri de lan Omnitrix bir saat mi uzaylı çevrecisi mi ne? Her uzaylı için yeni bir kostüm, uzay şey kostümü, uzay kostümü var. O ne lan? Ko o ta ne dedim lan ben? Resmen filmi kostüm yapma filmine çevirmişler ve o, hepsinin uzay kostümünü hiçbirini ben beğenmedim. Bütün uzaylıların uzay kostümlerini. Hepsi kötüydü, tasarımları falan leş gibiydi. Ve bu da bir eksi yöndü. Çünkü tasarımlar çok kötüydü. Ve bence eksi yönler bu kadardı. O kadar da fazla eksi yönü yok ve o kadar da fazla iyi yönü yok. Bence başka Ben on filmleri, yani Omnitrix'in Sırrı gibi filmler daha iyiydi. Ama sizin fikriniz de başka olabilir. Bence Omnitrix'in Sırrı benim puanlamama göre yedi puan alırken bu film beş ya da altı puan alır. Çünkü o kadar da iyi bir film değildi ya. Hayır. Ama eğer bir ben, Ben on hayranıysanız kesinlikle izlemeniz gerekir. Ve konuşacak çok fazla şey var ama ben burada sınırlı bir sürem olduğu için o kadar da fazla şeyi konuşamam. Ve benim söylediğim her şey doğru olmayabilir. Çünkü bu sadece benim fikrimde ve sizin fikriniz, fikirleriniz de başka olabilir. O yüzden video burada sona erdi. Eğer videoyu beğendiyseniz ve daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ve bence eski seriler daha iyiydi. Eski serilerin filmleri falan. Ama bu da kötü olmamıştı. İyiydi. Ve hoşça kalın. Başka video için like ve abone olun. Hoşça kalın.